Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika şunu da açayım. Ee, burada borsadan hayatımıza uygulayabileceğimiz, borsanın bize hayatta anlattıkları ve hayatımıza borsadan katabileceğimiz e, birkaç madde söyleyeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci madde sabır. Borsadan hayatınıza geçirebileceğiniz en ama en ama en iyi şey sabırdır. Borsa size sabretmeyi öğrettirir. Ya seve seve öğrenirsiniz ya da başka türlü öğrenirsiniz. Ama sabretmeyi öğrenirsiniz. Çünkü sabrederseniz sürekli para kay sabretmezseniz para kaybedersiniz. Para kayb bir yerden sonra psikolojiniz dayanmaz ve buna der ki artık birazcık da sabredelim. Hani birazcık da duralım bakalım ne olacak. Öyle olunca daha az para kaybettiğinizi görürsünüz uzun vadede. O zaman da sabırın ne kadar aslında gerekli olduğunu anlarsınız. Bu da size hayatınızda etken olarak yani borsanın kattığı bir şeydir. E, bu mesela bir birinci, birinci maddemiz sabırdır. İkincisi strateji. Stratejinin neyi önemli? Borsada plansız oynamak size kaybettirir. Size kaybettirir. E şimdi siz de hayatta e, plansız oynarsanız eğer ki kaybedersiniz. O yüzden bir planınızın olması lazım. Tıpkı borsadaki gibi. Yani bir strateji oluşturmanın ne kadar aslında mantıklı ve gerekli olduğunu gösterir borsa. Ve hayata da bunu böyle uygulayabilirsiniz. Borsadan çıkarılacak bence ikinci güzel bir ders. Üçüncü ders ise sık sık işleme girmemek. Yani sık sık bir şeyleri denememek. Bir şeyler denenebilir, fikirler gelebilir, düşünebilirsiniz tabii ki. Bunlar zaten olması gerekir ve iyi şeylerdir. Ama sık sık daldan dala atlamaya benzetebilirsiniz. Atlamak çok güzel bir şey değildir. Bu işlemi kapatalım, ah stop oldum, ah bu oldu, ah bu artmaz artık, çık bundan ötekine gir falan. Bir bakarsın önceki işlem take profit olmuş kalırsın. Böyle izlersin. O yüzden sık sık işleme girmeyin. Hayatta da sık sık işleme girmeyin. E, yapabildiğiniz şeyleri yapın. Atıyorum bir işe giriştiniz. Bunu atıyorum bir sene, bir buçuk sene bir sürdürün. Hadi çok geldi. altı ay, yedi ay sürdürün. Ki anca o zaman yani dersiniz bu olmuyor galiba. E, bu, bu da borsanın aslında hayatımıza kattığı bir başka ders. Böyle tuhaf bir video tarzı şeklinde bunu e, çekmek istedim. Çünkü borsanın ben hayata çoğu şeyi kattığını düşünüyorum. Bu da üç önemli maddeydi bana göre. Borsadan hayat için çıkarılacak dersler. İyi akşamlar.